Evet, eksiklik aksakları acil duruma gerektiriyor. Bu konuda bildirim yapılıyor ama ortada kötü niyet var. Evet, bu durumda da yine altı ay ne oluyor? Askıya alınıyor. Kötü niyetli gerçek dışı bildirim varsa altı ay askıya alınıyor. Açılan davada kötü niyetle gerçek dışı bildirimde bulunduğu, kötü niyetle gerçek dışı bildirimde bulunduğu mahkeme kararıyla tespit edilen kişinin belgesi altı ay süreyle askıya alınır. altı ay süreyle askıya alınır.